Daha öncesinde oyun giriş ekranında çizmiş olduğumuz arı karakterini şimdi aksiyon sahnesinde tekrar oluşturacağız. Bu sefer farklı olarak arı karakterimizi bir Movie Clip nesnesine çevireceğiz. Çünkü çeşitli etkileşimlerle bu karakteri kontrol etmemiz gerekiyor. Giriş katmanının kilidini kaldırıyorum. Ardından çizmiş olduğum arı karakterini mouse ile tarayıp taralı alanda mouse ile sağ tıklayarak Copy'yi seçiyorum. Tekrar giriş katmanının kilidini kapatıyorum. Ardından arı katmanındayken ikinci keyframe'e gelip tekrar mouse'u sağ tıklayıp konuma yapıştır opsiyonunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi aynı koordinatlara yapıştırıldı. Ardından tekrar çizimi seçili hale getirip üst menüden Modify, ardından Convert to Symbol'ü kısa yol tuşu F8 seçip türü Movie Clip olarak ayarladıktan sonra arı ismini girip sonrasında ise OK butonuna tıklıyorum. Aynı şekilde Instance Name olarak, yani durum adı olarak arı ismini giriyorum. Yalnız dikkat edin, Türkçe karakterler kullanmıyoruz. Burada I yerine I harfini kullanıyoruz. Çünkü kodlamalar yaparken Türkçe karakter kullanırsak hatayla karşılaşırız.